Merhaba sayın dinleyici, bugünkü konumuz, vazgeçmek yani bırakıp gidebilme sanatı. Buna bir sanat diyorum çünkü öğrenilmesi, aslında üstünde çalışılması gereken ve ilmek ilmek dokunan bir öğreti. Buraya, bir itirafla başlayalım. Vazgeçmek çoğu zaman korktuğumuz bir kelime. Çünkü bize öğretilen şu oldu, vazgeçmek zayıflıktır. Direnmek, savaşmak, çabalamak ise güç. Ama kimse bize şunu anlatmadı. Bazen vazgeçmek, bir insanın kendine verebileceği en büyük hediyedir. Bugün konuşacağımız konu tam olarak bu. Birinden, bir durumdan, bir ilişkiden ya da bir hayalden vazgeçme süreci. Bağ koparmak, gitmek, kendini seçmek ve neden aslında bu yolculuğun en büyük gücü temsil ettiğini anlamak. Kanaldaki diğer videoları izleyerek, kendinin en iyi versiyonuna ulaşmak için attığın her adımı takdir ettiğimi de bilmeni isterim. Kanala abone olup, yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Soru şu, vazgeçmek neden bu kadar zor? Çünkü insan, alışkanlıklarına bağlı bir varlıktır. Birine alışırız, bir duygunun içine yerleşiriz, bir hayalin gölgesine sığınırız. Sonra o şey bize zarar verse bile, tutmaya devam ederiz. Çünkü tanıdık olan, toksik bile olsa güvenlidir. İçindeyken acı çektiğimizin farkında oluruz aslında fakat o acı bizi bir şekilde uyuşturur. Bu yüzden bildiğimiz acı artık bize canımız yanmıyormuş hissi verir. Tıpkı çok soğukta kalıp artık o soğuğu hissetmemek gibi. Vazgeçmenin zorluğu şuradan gelir, kaybetme korkusu. Tanıdık olanın konforu. Bir zamanlar mutlu eden anıların bugüne bıraktığı sis. Ve bir ihtimal, belki değişir umudu. Ama gerçek şu, vazgeçmek zayıflık değil. Vazgeçememek çoğu zaman kendini sabote etmektir. Her zaman söylediğim gibi başkasını değil, durumlar koşullar ne alırsa olsun kendinizi seçin. Peki birinden vazgeçmek ne demektir? Cevabı hem çok kolay hem de çok zor. Bir o kadar da can acıtıcı. Birinden vazgeçmek, o kişiye kızgın olmak değildir. İntikam değildir. Nefret değildir. Birinden vazgeçmek, o kişiye dair beklentilerin çöküşüdür. Artık şöyle dersin, o benim için değil. Ben onun için değilim. Yolumuz bu kadar. Vazgeçmek, bir kapıyı kapatmak değil, o kapının arkasından çıkıp kendine başka bir dünya kurmaktır. İçinde öfke barındırmayan bu eylem bol miktarda umutsuzluk barındırır. Kabul etme enerjisi de bundan dolayı oldukça zordur. Çünkü aslında hayal kırıklığı öfkeden daha ağır boğucu bir histir. Öfke boğazınızı yakarken, hayal kırıklığı boğazınızdan bir düğüm olur. Burada şunu iyi anlamalıyız. Bağ koparmanın gerçek anlamını. Bağ koparmak çoğu zaman yanlış anlaşılır. Sanki birini hayatından tamamen silmek gibi bir şeymiş gibi. Ama bağ koparmak aslında şudur, artık açıklama beklememek. Artık değişmesini istememek. Artık doğrulama, onay, ilgi aramamak. Artık kendini ispatlamak zorunda hissetmemek. Bağ koparmak, sen beni duymuyorsun, cümlesini, artık duyman gerekmiyora çevirmektir. Farkındaysanız tüm bunlar aslında bize diyor ki artık umudum yok ve artık burada kalmam için bir sebep yok.
Bunu anlamak kolay değildir. Yani, vazgeçmeyi kabule geçmek oldukça zordur. Birazdan sana söyleyeceğim soruları kendine sor ve eğer bu işaretlerin sinyalini kendinde alıyorsan zamanı gelmiştir. Bir şeyin bittiğini anlamak için büyük bir sebep gerekmez. Bazen küçük işaretler bile yeterlidir. Birinci soru, aynı döngünün içinde kaybolduğunu hissediyor musun? Eğer bir tartışmayı binlerce kez yapıp binlerce kez aynı yere varıyorsanız, orada kalmaya devam etmek kendine ihanet etmektir. Soru 2, her konuşma bir kavga gibi mi hissettiriyor? Sürekli olarak nabzı yüksek bir ilişki mutluluktan ziyade öfke hissettirir. Şimdi onu arayacağım ve yine kavga edeceğiz diyorsan, bir sıkıntı olduğu kesindir. Soru 3, çabanın tek taraflı kalması durumunu ne sıklıkla hissediyorsun? Hepimizin doğruları birbirinden farklı ama ortak bir paydada buluşup anlaşmayı sağlayabiliyoruz. O ortak payda bir türlü bulunamıyorsa, zorlamanın maalesef hiçbir anlamı yok. Ortaklık olmasa da ilişki olmaz. Bunu sakın unutma. Birbirine paralel olan iki çizgi sonsuz düzlemde asla kesişmez. Soru 4, karşındaki kişinin seni anlamaya çalışmaması hissini ne sıklıkla hissediyorsun? Sen eğer sakin bir şekilde ona hislerini anlatmaya çalıştığında karşılığında sana gelen cevap, ne alaka? Ben öyle mi diyorum? Kafanda kuruyorsun, çok büyütüyorsun, gibi cevaplar alıyorsanız, vazgeçe eşeği çoktan aşılmış demektir. Soru 5, ilişki içerisinde kendi değerini ne sıklıkla sorguluyorsun? Eğer kendine ben şimdi bu olan biteni hak ediyor muyum? Ya da benim tüm sevgimin emeğimin karşılığı gerçekten bu muydu diyorsan evet, en büyük işaretlerden biri daha hayatında diyebiliriz. Soru 6, geleceği düşünürken içinin sıkılması durumunu yaşıyor musun? Evet, mutlu eğlendiğinin anlar oluyor ve onu çok seviyorsun ama 3 gün mutlu 4 gün ağlıyor şeklindeysen burada da çok büyük bir problem var demektir. Bugünü çok güzel geçirdik fakat yarın kesin kavga edeceğiz cümlesini içinden geçiriyorsan orada durma. Son olarak 7. soruda, kendini mutlu olmaktan çok yorgun mu hissediyorsun? Bu sorulardan en az birine bile evet öyle diye cevap veriyorsan sayın dinleyici, sen zaten içten içe biliyorsun. Şunu bilmeni isterim ki, vazgeçmek bir kabulleniştir. Kabullenmek, söylemesi, dile getirmesi çok kolay gibi gözükse de oldukça zor biliyorum fakat en gerçek şifa burada başlar. Benim elimden gelen bu kadar. Gerisi onun sorumluluğu. Ben yapabileceğim her şeyi yaptım. Elimden daha fazlası gelmez. Bunları demek çok can yakar ama acının içinden geçmeden tekrar doğamazsın. Kabullendiğinde zihnin rahatlar, kalbin sakinleşir. Çünkü artık savaşmıyorsundur. Artık bir şeyleri zorlamıyorsundur. Kendini kanıtlamaya çalışmazsın. Ve kabullenmek, vazgeçmenin ilk adımıdır. Bu adımı atmaktan korkma. Şimdi sana bunun neden gerekli olduğunu anlatacağım. Çünkü herkes seninle aynı yolu yürümek zorunda değil. Çünkü bazı insanlar kalmana değmez. Çünkü bazı durumlar seni tüketir. Çünkü bazen tutunmak seni bitirir, bırakmak seni özgürleştirir. Sana iyi gelmeyen şeyi elinde tutmaya çalışmak bir süre sonra ellerini kanatmaya başlar.
Vazgeçmek gereklidir çünkü değerini yeniden hatırlarsın. Hayatına yeni insanlar girebilir. Enerjin geri gelir. Özgüvenin güçlenir. Kendinle daha dürüst bir ilişki kurarsın. Ve en önemlisi, vazgeçmek bir son değil, bir başlangıçtır. Vazgeçme, aslında üstüne düşünülen ve somut olarak hayata geçirilen bir adım gibi görünse de öyle değildir. Peki vazgeçtiğini nasıl anlarsın? Bir gün bir bakarsın ki, artık beklemiyorsundur, kırılmıyorsundur, aramıyorsundur, özlüyor olabilirsin evet, ama geri dönmek istemiyorsundur. Çünkü artık şunu bilirsin, o bana iyi gelmiyor. Vazgeçtiğini anladığın an, içindeki ağırlık hafifler. O kişinin sana ne yaptığını değil, senin kendine ne yaptığını fark edersin. Vazgeçmek neden acıtır? Çünkü kalbimiz alışkanlıklara tutunur. Çünkü birini sevmek, sadece duygusal bir bağ değil, psikolojik bir pratik, zihinsel bir ritüeldir. Ama acı, geçicidir. Vazgeçememenin acısı ise yıllar sürer. Gitmek bazen kalmaktan daha cesurdur. Bir insanı bırakmak, kaçmak değildir. Bir durumdan vazgeçmek, korkaklık değildir. Asıl cesaret, kendini seçmektir. Asıl güç, bu bana iyi gelmiyor, diyebilmektir. Gitmek, bazen seni bulmanın tek yoludur. Sayın dinleyici, buraya kadar geldiysen yorumlara, evet o eşikteyim, yaz ve kendine de bir söz ver. Belki de o gün bugün. Vazgeçmek için kendine izin vermelisin çünkü bir şeyleri tamir etmek tek kişinin görevi değildir. Bir ilişkiyi taşımak iki omuz ister. Sevilmek çabaya değil, hisse dayanır. Değer görmek zorla alınmaz. Kimse değişmek istemiyorsa değiştirilmez. Kendine izin ver, gitmeye, bırakmaya, uzaklaşmaya, iyileşmeye. Peki, vazgeçtikten sonra ne olur? Zaman geçer ve sen fark edersin, daha sakin olduğunu, daha net düşündüğünü, kendine daha fazla değer verdiğini, korktuğun hiçbir şeyin sandığın kadar büyük olmadığını. Ve bir gün dönüp arkana baktığında, tek bir şey söylersin, iyi ki gitmişim. Hayatta zamandan önemli hiçbir şeye sahip olmadığımızı unutmayın. Geçen ve aksiyon alamadığın her saniye aslında senin hanene eksi olarak yazıyor. Cesur ol ve o adımı at. Korkma. Kaybedeceğin bir şey olmayacak ama tam tersine kazanacağın bir şey olacak, o da kendin. Son olarak sayın dinleyici, vazgeçmek bir bitiş değildir. Vazgeçmek, kendi gücünü yeniden eline almak, kalbini sağaltmak, zihnini özgürleştirmek, geleceğine yer açmaktır. Bırakıp gidebilmek, kendini seçme sanatıdır. Ve unutma, hayatın en büyük dönüşümleri, en sessiz vedalardan sonra başlar. Diğer videolar için kanala abone olmayı unutmayın, bir sonraki videoda görüşürüz.